Demek ki kulum gönülden <laughs> bana kulluk yapmıyor. Öyle değil mi ya? Gönülden kulluk istiyor Cenab-ı Allah. Ne için gönülsüz gelip benim divanımda duruyorsun derse Cenab-ı Allah, ne cevabımız var? Hakikaten bu düşünülecek mühim bir mesele oldu. Öyle ya, neye gönülsüz yapıyorsun? Ya Rabbi gönüllüydüm. E bak bakalım, sana ha, senin kalbine bir nur verip sana senin hakikatinden röntgen senin içini dışını gösteriyor gibi, efendim Cenab-ı Hak kudretiyle işte sen durduğunda namaza böyleydi hali. Bak bakayım gönlün neredeydi? İnkara mecal var mı? Gönlün benimle değildi. Sen gönlünü başkasına kaptırmış idin. Zoraki kulluk yapardın sen. Ey kulum, ne için öyle yaptın? Ne için gönlünü bana vermedin? Benden alasını mı buldun ki gönlünü kaptırdın? Ey ahmak derse işte onun için edep yahu, herkese karşı edep yahu. Neden? Biz Allah'a karşı kulluk kemerini bağlayamıyoruz. İşte bu çok üzerinde durulacak noktadır. Gönüllü müsün, ibadette gönülsüz müsün ey nefs? Yalancıya nalet var.